Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A101'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım neler varmış, fiyatta ne gibi değişiklik olmuş bayramdan sonra. Evet, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Sırma markasının ayçiçek yağları var. Bunları şöyle bir göstereyim. Bunlar 2 litrelik. Fiyatları ise 95 lira. 2 litrelik yağlar. Burada ise şöyle 1 litrelik sırma yağları var. Bunlar ayçiçek sırma yağı. 1 litrelik fiyatları 38 lira 50 kuruş. Vera markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da 1 litrelik, fiyatları 45 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Zero markasının, Zeo markasının zeytinyağı var. Bunlar da 2 litrelik oluyor. Fiyatları 107 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle Zero markasının 1 litrelik yağları var. Bunlar da fiyatları 59 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Kristal markasının natürel sızma zeytinyağı var. Bu da 1 litrelik arkadaşlar. Fiyatları 63 lira. Burada ise Zeon markasının şöyle 1 litrelik yağları var. Bunun da fiyatı 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Vera markasının şöyle 2 litrelik zeytinyağları var. Bunlar da fiyatları 79 lira 50 kuruş. Vera markasının 2 litrelik yağları var. Bunların da fiyatları 68 lira 50 kuruş. Abalı markasının şöyle 2 litrelik yağları var. Bunlar ayçiçek yağı. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise şöyle Sırma markasının 5 litrelik yağları var. Bunlar da fiyatları 175 lira. Evet, burada ise şöyle Safya markasının ayçiçek yağı var. Bunlar da 3 litre, fiyatları 100 lira. Burada ise Vera markasının mısır yağları var. Bunlar da 5 litre, fiyatları 179 lira. Evet, burada ise Yudum markasının 4,5 litrelik yağları var. Bunların da fiyatları 185 lira arkadaşlar. Şöyle fiyatlarını da göstereyim sizlere. Burada ise Aymar markasının 4 litrelik yağı var. Bunun da fiyatı 132 lira. Burada ise şöyle Vera markasının yağları var. 5 litrelik. Bunların da fiyatları 154 lira arkadaşlar. Ayçiçek yağı.
Evet arkadaşlar, burada ise Ova'dan baldo pirinçler var. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatları 25 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Burada ise şöyle Ova'dan markasının şöyle neymiş? İthal pilavı var. Pirinci var arkadaşlar. Bunlar 2,5 litrelik, pardon 2,5 kiloluk, fiyatları 35 lira 50 kuruş. Burada ise Ova'dan 2,5 kilo pirinci var arkadaşlar. Bu da 2,5 kilo, fiyatı 54 lira. Burada ise şöyle Ova'dan Osmancık pirinci var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 51 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Ova'dan markasının 5 litrelik, pardon 5 kiloluk pirinci var. İthal pirinç oluyor. Fiyatı ise 70 lira. Yayla markasının Gönen pirinci var arkadaşlar. Bu yerli pirinç oluyor. 2 kilo, fiyatı 44 lira. Evet, burada ise şöyle Ova'dan markasının Osmancık pirinci var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 21 lira arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle Ova'dan baldo pirinç var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 22 lira. Ova'dan markasının şöyle ithal pirinci var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 14 lira 75 kuruş. Evet, burada ise Ova'dan kırık pirinci var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 14 lira. Buna bakalım. Evet, Ova'dan Ronaldo ithal pirinç var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle ithal Ova'dan ithal pirinç var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da 1 kilo, fiyatı 14 lira 50 kuruş. Başka bakalım. Evet, burada ise şöyle Ova'dan pilavlık pirinç var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 17 lira 18 lira bir fiyatı var. Burada ise tiryaki iri bulgur var. Şöyle köftelik bulgur arkadaşlar bu. Fiyatı 12 lira. Bunlar 1 kiloluk oluyor. Burada ise aşurelik Yöremce markasının aşurelik buğdayı var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle Torku markasının bulguru var. Pilavlık bulgur, bunlar 2,5 kilo. Fiyatı şu anda indirimde 40 liradan 34 liraya düşmüş. Yöremce markasının iri bulgurları var. Bunlar da 2,5 kilo. Fiyatları 41 lira 25 kuruş. Yöremce markasının şöyle iri bulguru var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da bulgur pilavı 1 kilo, fiyatı 14 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Yöremce markasının pilavlık tane bulguru var. Bu da fiyatı 17 lira 50 kuruş. Bir diğer ürün ise şöyle cin mısırlar var. Yöremce markasının. Bunlar 500 gramlık, fiyatları 5 lira. Yöremce markasının şöyle yaprak mercimekleri var. Bunlar da 2,5 kilo oluyor. Fiyatları 65 lira. Ve burada ise şöyle Yöremce markasının kırmızı mercimeği var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 22 lira. Burada ise şöyle Yöremce markasının yeşil mercimeği var. Bunun da fiyatı 26 lira. Evet, burada ise şöyle Yöremce markasının köftelik bulgurları var arkadaşlar. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatları 14 lira 50 kuruşa çıkmış arkadaşlar. Burada ise şöyle Yöremce markasının esmer bulguru var. Bunlar da 1 kilo, fiyatları 14 lira 50 kuruş. Bendo markasının şöyle mantı, Çorum mantısı var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 10 lira 50 kuruş arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle Yöremce'nin kocabaşı nohutları var. Onları da şöyle göstereyim sizlere. Bunların da 1 kilo oluyor. Fiyatları 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise şöyle kırmızı Yöremce markasının şöyle kırmızı mercimeği var. Bunlar yerli oluyor arkadaşlar. Bunların da fiyatları 23 lira. Bilginiz olsun. Evet, burada ise köy sofrası mercimeği var. Şöyle göstereyim. Bunlar da yeşil mercimek. Fiyatları 20 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Yayladan şöyle yeşil mercimek var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 15 lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Yayla markasının pirinci var. Bunlar 500 gramlık. Fiyatları 10 lira. Bir de böyle sarı mercimek var arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık sarı mercimekler. Fiyatları 15 liradan 14 liraya düşmüş. Bir de burada ise şöyle kırmızı mercimek var. Bunun da fiyatı 15 liradan 14 liraya düşmüş arkadaşlar. Burada ise şöyle nohutlar var. Bunlar da şu anda indirimde. Bunun da fiyatı 15 liradan 14 liraya düşmüş. Burada ise şöyle şeker fasulyesi var arkadaşlar. Bunların da tanesi böyle yuvarlak oluyor. Bunların da 500 gramlık, fiyatları 15 lira. Burada ise organik kırmızı mercimek var. Bunlar da 1 kilo oluyor arkadaşlar. Fiyatları 23 lira. Burada ise organik fasulye var.
Bunların da fiyatları 23 lira. Organik bulgur pilavı var. Bunlar da 1 kilo oluyor arkadaşlar. Bunların fiyatları ise 15 lira. Burada ise organik pirinç var. Bu da 1 kilo. Fiyatı ise 20 lira. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Tat markasının kırmızı fasulyesi var arkadaşlar. Bunlar 500 gramlık, fiyatları ise 19 lira. Burada ise keten tohumu var. Tat markasının. Bir de böyle kinoa var. Bunların fiyatları 15 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise Bendo markasının şöyle tel şehriyeleri var. Onları şöyle göstereyim sizlere. Bunların da şu anda fiyatları 5,5 lira. Bunlar 500 gramlık. Bir de böyle arpa şehriyeleri var. Onlar da Bendo markasının arpa şehriyeleri. Bunlar da şu anda fiyatı 5 lira 50 kuruş. Burada ise bakalım Ankara'nın tam buğday unlu makarnası var arkadaşlar. Spagettileri. Bunlar 500 gramlık, fiyatları 8 lira. Evet, bakalım burada ise şöyle evet, burada ise şöyle obadan spagettileri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 5 lira 40 kuruş. Bunlar 500 gramlık. Evet, burada ise şöyle yüzük Ankara makarnasının yüzük makarnaları var. Bunların fiyatı 8 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle fiyonk makarnalar var. Bir de böyle kıvırcık. Bunların da fiyatları 8 lira 50 kuruş. Ankara makarnasının böyle arpa şehriyesi var. Bunun da aynı şekilde fiyatı 8 lira 50 kuruş arkadaşlar. Burada ise Ankara makarnasının spagettileri var. Bunların fiyatı 8 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bendo markasının, Benaro markasının şöyle spagettileri var. Bunların fiyatları 6 lira. Berano şöyle makarnalar var arkadaşlar. Bunlar da 500 gramlık kalem oluyor. Fiyatları 8 lira. Bir de böyle burgu makarnaları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 5 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle erişte, yumurtalı erişteler var. Bendo markasının fiyatları 11 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle boncuk makarnalar var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları 5 lira 50 kuruş. Bir de burada ise şöyle göstereyim sizlere, ince uzun makarnalar var. Bunların da fiyatları 5 lira 50 kuruş arkadaşlar. Kıvırcık, bir de fiyonk var arkadaşlar. Bunların da fiyatları aynı şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Bir de böyle fiyonk da göstereyim. Bunların da fiyatları 5 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle spagettileri var. Bunlar da fiyatları 5 lira 50 kuruş arkadaşlar.
Oba makarnasının şöyle burgu makarnası var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları 5 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle Oba makarnasının kelebeği var. Onu da bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 5 lira 40 kuruş arkadaşlar. Arpa şehriyesi var. Oba makarnanın arpa şehriyeleri fiyatları ise 5 lira 40 kuruş arkadaşlar. Benetti markasının şöyle makarnaları var. Bunların da fiyatları 5,75 lira. Benetti markasının kuskusları var. Bunun fiyatı 5,75'ten 4,75'e çıkmış, inmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise Kemal Öz erişteleri var. Bunlar ıspanaklı ve domatesli. Bunların fiyatları ise 9 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise şöyle toz şekerler var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Doğuş markasının toz şekerleri fiyatları 25 lira. Burada ise Nar markasının toz şekerleri var. Bunlar da 1 kilo. Fiyatları ise 25 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Sinalgin unları var. Bunlar da 9 kilo. Fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle geleneksel unlar var. Bunlar da 2 kilo oluyor. Fiyatları 30 lira. Evet, burada ise Doruk markasının unları var. Şöyle göstereyim. Bunlar 5 kilo. Fiyatları 57 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle Yeğenler markasının unları var. Bunlar da 5 kilo arkadaşlar. Fiyatları 54 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle 2 kiloluk unlar var. Bunlar da 2 kilo oluyor. Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Mendo markasının şöyle 500 gramlık irmikleri var. Bunların da fiyatları 6 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle irmikler var arkadaşlar. Bunlar da Mutlu markasının. Bunlar 500 gramlık. Fiyatları ise 7 lira. Burada ise galeta unu var. Bunlar 400 gramlık, fiyatları 9 lira 50 kuruş. Burada ise mısır unu var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 7 lira arkadaşlar. Bunlar 400 gramlık. Burada ise şöyle mısır nişastası var. Bir de böyle buğday nişastası. Böyle mısır nişastanın fiyatı 5 lira 50 kuruş. Buğday nişastası ise 6 lira arkadaşlar. Her birinde 200 gramlık var. Evet, burada ise şöyle Çaykur Rize turist çayı var. Bunlar 500 gramlık. Fiyatları 35 lira. Kamelya çayları var. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 36 lira arkadaşlar. Burada ise Of çay tiryakisine 1 kilo. Fiyatı ise 50 lira arkadaşlar. Karadem filiz çayları var. Fiyatı 50 lira arkadaşlar. Of çay hazine var. Bunlar 1 kilo, fiyatı 45 lira. Bir diğer ürün ise Karadem harman çayları var. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatları 45 lira. Of çay Çamlıca çayları var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 60 lira. Karadem Rize çayı var. 1 kilo. Fiyatı ise 46 lira. Burada ise şöyle Karadem, pardon, bu Çaykur Tirebolu çayı var arkadaşlar. Şöyle kutunun içinde 500 gramlık, fiyatı ise 40 lira. Evet, burada ise Çaykur tiryakisine, bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatları 67 lira 50 kuruş. Burada ise Çaykur markasının turist çayı var. Fiyatı 68 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle Lipton çayları var arkadaşlar. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatları 67 lira 50 kuruş. Burada ise Seylan Royal Seylan çayları var. Bunlar 800 gramlık. Fiyatı ise 150 lira. Burada ise Oba çayları var. Seylan çayı oluyor bu da. Bunun da fiyatı 86 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.